Değerli dostlarım, hepinize saygı, sevgi ve muhabbetle selamlarım. Bugün size Klang Jetty'yi anlatmaya çalışacağım. Klang Jetty otobüs terminalinin hemen yanındadır. Butterfield'dan bindiğinizde Jetty sizi Georgetown'daki terminale indirecek. Sol tarafa giderseniz orada Klang Jetty'yi göreceksiniz. Sağ tarafa giderseniz de Queen Limanı'na gideceksiniz. Ee, ileriki günlerde Queen Limanı'nı, yani İngilizlerin yaptığı limanı da size anlatacağım. Onun yapılış tarihi bin sekiz yüz seksen iki. Malezya'nın bu bölümü, yani Klang Jetty'nin olduğu yer UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Buraya geldikten sonra hemen yakın olan yerlerdeki güzel yerleri, tarihi yerleri görebilirsiniz. Ee, yürüyerek de gidebilirsiniz. Hemen dibinizdeki caddeler sizi sahile götürecektir. Ee, o sahilde de, sokaklarda da bisikletçiler var. Bir bisiklet kiralayarak o bölgeyi güzel bir şekilde dolaşmanız mümkündür. Evet dostlarım, e, Klang Jetty belki e, Georgetown tarihine yakın bir e, tarihte yapılmıştır. Yani yüz sene sonra filan. Yine bunun yapılışı e, bu ferinin harekete geçmesinden sonra ya da o dönemlerde kurulan köydür. E, bu nedenle, bu köy nedeniyle, feri nedeniyle de e, Çinliler arasında gruplaşmalar olmuş, büyük savaşlar, mafya savaşları çıkmıştır. Belki ileriki günlerde bu mafya savaşlarını size anlatırım. Bugün de Georgetown'da yaşayanların çoğunluğu bu mafyadaki Çinlileri, yani klan aşiretlerinin e, torunlarıdır. Her birinin özel tapınakları vardır. Georgetown'a geldiğiniz zaman zaten o ailelerin tapınaklarında görebileceksiniz. Şimdi size Klang Jetty'nin hikayesini anlatayım. Kıyı açıklarındaki bu su üstü köyü daha çok Kian Piris olarak bilinir. Başlangıçta bölge kalas ve odunlarla çevriliydi. bin sekiz yüz seksen iki yılında Quay Limanı'nın yapımı bittikten sonra sahilde iskeleler yapıldı.
Yerleşimler de bu temeller üzerine oturtuldu. Çinliler malların yükleme ve boşaltma işlemleri için teknelerini buraya demirlediler. Ardından yavaş yavaş her iskele bazı klanlar, aşiretler tarafından kullanılmaya başlandı. Klanlar hakimiyetleri altına aldıkları yerde kulübeler yapmaya başladılar. Zamanla klanlar arasında uyuşmazlıklar çıktı ve bu uyuşmazlıklar sonucunda da genellikle acı kavgalar yaşandı. Günümüzde suyun içine gömülen bambu direkler üzerine bonsai ağaçlarından yapılarak yerleştirilmiş ve birbirine ahşap geçitlerle bağlanan yüzlerce ev bulunmaktadır. Bu evlerde her biri farklı klana ait yaklaşık iki bin civarında kayıkçı ve balıkçı aile yaşamaktadır. Burada her klanın evleri arasında da bir tapınak bulunmaktadır. Evler yedi iskeleye bağlıyken bir iskele yanmış ve günümüzde evler altı iskeleye bağlıdır. Burası adadaki eski Çin yerleşiminin son kalelerinden birisidir. Her iskele Çinli bir klanın adını alır. Chew iskelesi ortadaki büyük yol oraya gider ise genellikle turistlerin gezindikleri merkezi yoldur. yirminci yüzyıl başlarında iskelenin yerleşimleri genişletilmiş, evlerin su ve elektrik gibi temel ihtiyaçları karşılanmamıştı. Burada yaşayanlar aydınlatma için gaz yağı ve su ihtiyaçları için de kovalar kullanıyorlardı. bin dokuz yüz elli yedi yılında Penang Belediye seçimlerinden sonra bölge sakinleri modern çağın ihtiyaçlarına kavuştular. Günümüzde bunlar karada yaşamasalar da vergi ödemek zorundadırlar. Burada yaşayanlar ağırlıklı olarak geçmişte balıkçılıkla uğraşırken iki bin altı yılından sonra ise şehirde çalışmaya başlamışlardır. Buranın ziyareti sırasında ise denizin, koyun nasıl kirletildiğini de görebilirsiniz. Buraya ziyaret etmek için en iyi zaman ise sabah yedi civarındadır. Bu saatlerde buraya ziyaret ettiğinizde insanların ana girişteki tapınakta tapındıklarını, gıda hazırlama faaliyetlerini ve günlük sabah ritüellerini izleyebilirsiniz.
Evet dostlarım, bir videonun da sonuna geldik. Klang Jetty'yi anlatmaya çalıştık. Georgetown'u tanıtmaya devam edeceğiz. Zaman zaman da aralarda başka videolarda yapacağız. Ama bugün Klang Jetty'nin tarihini ve yerleşimini anlattığımı sanıyorum. Klang Jetty Georgetown tarihinde önemli bir yere sahiptir. Önümüzdeki videoya kadar sağlıklı, esenli ve dostça kalın. Aman ha, aklınıza da mukayyet olun efendim. Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.